Başrollerinde Kaan Urgancıoğlu, Pınar Deniz, Mert Yazıcıoğlu, Alina Boz, Kubilay Aka, Selahattin Paşalı ve İpek Filiz'in Yazıcıoğlu oynadığı ilk sezonu ile büyük ses toplayan Aşk 101 dizisi ikinci sezon 30 Eylül'de yayınlanacağı bilindi ve dizinin birinci sezonundan sonra çok büyük bir başarı topladı ve Aşk 101 dizisi Netflix'te en çok izlenen dizi oldu. Aşk 101 dizisi en çok izlenen diziler arasında ve ikinci sezonu merakla beklenen dizi 30 Eylül Netflix'te olacağı açıklandı ve sabırsızlıkla bekleyen izleyiciler bu habere çok sevindi. Aşk 101 dizisinde Mert Yazıcıoğlu'nun rol aldığı dizi en sonunda çıkış yaptığı sahnede böyle bir açıklama yaptı ve dedi ki Aşk 101 dizisinin ikinci sezonunu biz de merakla bekliyoruz. Aşk 101 dizisinin ikinci sezonu neler olacağı büyük merak konusuydu ve büyük seyirci tarafından büyük bir ilgi görüyor. Kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere her gün yeni video ile karşınızda oluyoruz ve her gün yeni bir dizilerin hangi diziden kim ayrıldı, kim yeni oyuncu olarak dahil oluyor ve yeni sezonda Eylül ayında başlayacak dizileri size bildiriyoruz. Ve Eylül ayında yeni diziler başlayacak, evet. Bunlardan biri de 3 Kuruş dizisi olacak ve 3 Kuruş dizisinin Uraz Kayalıoğlu'nun başrol olacağı bilindi. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.